Modern yüzme havuz hizmete girdi. Konuyla ilgili açıklama yapan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Latif Karadağ, özellikle sportif alanda da ciddi bir ihtiyacı karşılamak amacıyla başlatılan yarı olimpik yüzme havuzu projesinin tamamlanarak hizmete girmesinin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi. Yıllar önce yapılan bir takım çalışma sonucunda özellikle İstanbul'da yapılan örnek bir projeyi alarak Nizip ilçesinde hizmet verecek olan modern bir yüzme havuzunu yaptıklarını ifade eden Karadağ sözlerine şöyle devam etti.
İlçemizde diğer alanlarda olduğu gibi özellikle sportif anlamda da ciddi bir ihtiyacı karşılamak amacıyla başlattığımız bir projemizi halkımızın hizmetine açmış olmanın rahatlığını, sevincini yaşıyoruz. Yıllar önce yaptığımız bir takım çalışma sonucu özellikle İstanbul'daki örnek bir projeyi alarak ilçemize sunabileceğimiz bir modern yüzme havuzu projesi yaptık. Bu kapsamda yüzme havuzu, hamam, sauna, fin hamamı alanlarını içeren, kafeteryası bulunan bir havuzu yaparak halkımızın hizmetine sunmuş olduk. Ayrıca dört dönümlük alanda yaptığımız bu çalışmanın çevre düzenlemesini de yaparak da bölge halkına bir park hizmeti de hizmete sunulmuş oldu. Yüzme havuzu dönüşümlü olarak erkeklere ve bayanlara hizmet verecek şekilde bir programla çalışıyor. Yani hem erkek hemşerilerimiz hem bayan hemşerilerimiz havuzdan faydalanabiliyorlar. E, havuz yarı olimpik standartlara uygun. E, özellikle kışın e, bölgede e, Gaziantep'te bile çok bulunmayan ısıtmalı bir havuz. Yani e, sadece yaz döneminde değil, kış döneminde de özellikle e, yüzme havuzunun yüzme ihtiyacını karşılanabileceği bir alan. Bunun yanında da hamam sauna da gerçekten e, modern standartlara uygun hijyenik bir e, idari yapıyla hizmete açıldı. Ben Nizip halkına ve çevre vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum.